Selamun aleyküm Muhammed, arabanı aldık, arabamız bu. Ne düşünüyorsun? Hadi bakalım.
Teşekkür ederim.
Çok iyi düşünüyorum.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederim Gülin anneye. Gülin anneye çok teşekkür ederim.
Allah yardım edenlere, yardım edenlere.
Allah razı olsun. Filiz abla diye birisi var, o vermişti. Hayır, onun parasıyla aldım. Açsana istersen, gel bir açalım. Bir açalım. Bu şey pilli değilmiş, şarjlıymış Muhammed. Yani bir düğmesine basıyormuşsun araba oluyormuş, bir düğmesine basıyormuşsun robot oluyormuş. Ve uzaktan kumandalı abisi veren. Bu da kardeş kim oluyor?
Yok. Bu arkadaşlar.
Arkadaşı. Ne yapacaksın? Mutlu oldum. Filiz teyzene dua et, oldu mu?
Allah razı olsun Filiz teyzemden
Canım benim.
Allah razı olsun.
de.
Allah neyin muradı varsa versin diyelim. Teşekkür ederim Filiz. Senin paranla almıştım. Diğerleriyle de market aldım. Bak bu alışveriş yaptım Filizciğim. Annesi görünmek istemiyor. Oldu. Ses, sesinizle görüntü istemiyor. Bir arkadaşım da dardaymış.
Evet.
Yüksek sesle anlatır mısın?
Selam aleyküm.
He.
Benim kocam bıraktı çoktandır, karıya karaldı gitti.
He.
Bir oğlum var, gelin de bıraktı çıktı gitti beni. Tek başıma yaşıyorum.
Tek başıma yaşıyorum diyor.
Peçete satıyorum, kalem satıyorum. Ne yapayım?
Kalem satıyor.
Evim kira.
Evde yiyecek ekmek bile yok diyor.
Yok, yemin ederim Allah yukarıda, Allah şahit tutulmaz ama Allah yukarıda ekmeğim Gülizar.
Adınız neydi canım? Gülizar'cığım, tamam, geldiğim zaman hep size de uğrarım inşallah.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Size de veririm inşallah.
İşiniz rast gelsin.
Bak çok istiyordum bir market yapmayı, yapabildim. Size de yaparız.
Allah razı olsun verenlerden.
Oldu bu hadde.